Evet arkadaşlar, bu benim ilk videom olacak. Burada 47 seviyelik hesabım var. 32 seviyelik Evo seviyem var. <coughs> Arkadaşlar, burada ben Taç 4 kademesindeyim ama As ustasına kasmaya çalışıyorum veya Asa. Arkadaşlar, burada kıyafetlerimi gösteriyorum. Çok bir kıyafetim yok yani. Kıyafete önem verenleri de hiç sevmem yani, öyle bot falan diyorlar da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu arada bu ilk videom olduğu için çok fazla bir like istemeyeceğim. Arkadaşlar bir 500 like olursa sevinirim. Aboneleri de abone de istiyorum. Abone de olur. Arkadaşlar, burada yedeklerim, maskelerim falan var. Az sonra oyuna geçeceğim arkadaşlar. Burada sezon jetonlarım falan var. Arkadaşlar, işte burada arkadaşlarımla falan oynuyorum burada. Arkadaşlarımın kıyafetlerini şöyle göstereyim. İşte arkadaşlar, oyuna geçelim, istiyorsanız geçelim. Arkadaşlar, işte burada bir tane adam vuruyorduk. Oyunu durdurmak zorunda kaldık arkadaşlar. Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Burada bir tane adam vardı. Hemen çaktım onu bir tane. Arkadaşlar, leşimi çalmaya çalıştı oradaki adam ama ben helal etmedim leşi. Tabii ki çaldım hemen leşini ben de. Orada bir bakayım, aha adam var dedim. Aa, adam kaçmış. 6x'te baktım. Arkadaşlar, bu arada hangi silahla oynamamı istiyorsanız yazın. İstediğiniz silahla oynayabilirim. Arkadaşlar, orada bir tane adam var. Canını azalttım. Yaklaştım ve aldım o adamı. Adam bottu kesin. Arkadaşlar, burada önden bir tane adam geliyor. Adam geliyor. Hemen buraya kaçalım. Aa, burada iki kişilik bir grup var. Kesin öldüm. Biri ölecekti. Benim takım arkadaşım öldü. Canım az. Kaç kaç kaç. Mermi değiştiriyorum. Arkadaşlar, video bitmek üzere. 500 like istiyorum sizden. Bir de abone istiyorum. Arkadaşlar, ne olur isteklerimi yerine getirin.